Wer kennt Bill Gates nicht, diesen heldenhaften Menschenfreund, der mit seinem Vermögen die Welt aus globalen Nöten retten will?
Servetini dünyayı küresel sıkıntıdan kurtarmak için kullanmak isteyen bu kahraman insani insan Bill Gates'i kim tanımaz?
In dieser Sendung lernen Sie das ganz andere Gesicht dieses Mannes kennen, zum Beispiel wie er die Gesundheitsversorgung der Welt diktiert, die Nachrichtenmedien manipuliert, die Lebensmittelindustrie infiltriert, Regierungen besticht, die Wettermanipulation vorantreibt, Genmanipulation fördert, Technologien zur Totalkontrolle entwickelt und vieles mehr.
Bu yayında bu adamın bambaşka yüzünü tanıyacaksınız. Örneğin, dünyadaki sağlık hizmetlerini nasıl belirlediği, haber medyasını nasıl manipüle ettiği, gıda endüstrisine nasıl sızdığı, hükümetlere rüşvet vermesi, hava durumu manipülasyonunu nasıl ilerlettiği, genetik mühendisliğini nasıl teşvik ettiği, tam kontrol için teknolojiler geliştirmesi ve çok daha fazlası.
Unterm Strich Bill Gates, der Weltdiktator mit dem Profil eines Schwerstverbrechers.
Özetle, Bill Gates ağır suçlu profiline sahip dünya diktatörü.
Birinci Bill Gates aşı papası.
Bill Gates, Dünya Sağlık Asamblesi'nde iki bin on iki ila iki bin yirmi küresel aşılama planına liderlik edeceği ve dolayısıyla tüm insanlığı aşılamaktan sorumlu olduğu açıklandı.
Bill Gates, ein Mann ohne jegliche medizinische Ausbildung, wurde auf der Weltgesundheitsversammlung zum Leiter des globalen Impfplans zweitausendzwanzig bis zweitausendzwanzig erklärt und ist somit für die Impfung der gesamten Menschheit verantwortlich.
Hiçbir tıbbi eğitimi olmayan bir adam. Bu mantıklı mı?
Ergibt dies Sinn? Oder steckt hier nicht vielmehr eine Agenda dahinter?
Yoksa tüm insanların ancak yılda birkaç kez aşı olmaları durumunda topluma katılabilecekleri bir dünya yaratmayı amaçlayan bu işin arkasında çok daha büyük bir gündem yok mu?
Der Ziel es ist, eine Welt zu schaffen, in der alle Menschen nur dann in die Gesellschaft teilhaben können, wenn sie sich mehrmals im Jahr impfen lassen?
İkinci Bill Gates, dünya diktatörü.
Bill Gates, Dünya Sağlık Örgütü'nün ana bağışçısıdır ve bu, kendisine bu örgüt üzerinde tam kontrol sağlamaktadır.
Bill Gates ist der wichtigste Geldgeber der Weltgesundheitsorganisation, was ihm die volle Kontrolle über diese Organisation gibt.
Bill Gates, Etiyopya'da eski bir komünist terörist militan olan D S Ö direktörü Tedros'u bizzat işe aldı.
Bill Gates hat den W H O-Direktor Tedros, der früher ein militanter kommunistischer Terrorist in Äthiopien war, persönlich eingestellt.
D S Ö, her salgın ilan ettiğinde dünyadaki her ülke üzerinde totaliter kontrol sağlayan pandemi anlaşmasını başlattı.
Die W H O hat den Pandemievertrag in die Wege geleitet, der ihr jedes Mal, wenn sie eine Pandemie ausruft, eine totalitäre Kontrolle über alle Länder der Welt gibt.
D S Ö'nün esasen Bill Gates tarafından kontrol edildiğini anlarsak, pandemilerin esasen Gates'i bir dünya diktatörü olarak konumlandırdığını da biliyoruz.
Wenn wir verstehen, dass die W H O im Wesentlichen von Bill Gates kontrolliert wird, wissen wir, dass Pandemien Gates im Grunde als Weltdiktator positionieren.
Üçüncü Bill Gates, dünyayı aldatan kişi.
Esasen Bill Gates tarafından finanse edilen D S Ö, istediği herhangi bir hileli teşhis aracını kullanarak istediği zaman pandemi ilan edebilir.
Die von Bill Gates hauptsächlich finanzierte W H O kann nach Belieben eine Pandemie ausrufen und dabei jedes beliebige betrügerische Diagnoseinstrument ihrer Wahl verwenden. Sie hat sich zum Beispiel für den völlig fehlerhaften P C R-Test entschieden, der bis zu vierundneunzig Prozent falsch positive Ergebnisse liefert und damit das perfekte Instrument ist, um auf der Grundlage ungenauer Testergebnisse eine Pandemie auszurufen.
Örneğin D S Ö, yüzde doksan dörde kadar hatalı pozitif sonuçlar üreten tamamen kusurlu P C R testini seçti ve bu da onu, hatalı test sonuçlarına dayanarak, pandemi ilan etmek için mükemmel bir araç haline getirdi.
Auf diese Weise können Gates und seine W H O nach Belieben als eine Weltherrschaft auftreten.
Bu şekilde Gates ve D S Ö, istedikleri gibi tek dünya kuralı olarak hareket edebilir.
Dördüncü Bill Gates, pandemi peygamberi.
Bill Gates, bu senaryo gerçeğe dönüşmeden hemen önce pandemi tatbikatları düzenliyor.
Bill Gates organisiert Pandemieübungen, kurz bevor genau dieses Szenario Realität wird.
Pandemi tatbikatı Event iki yüz bir, korona pandemisinden kısa bir süre önce gerçekleşti.
So fand die Pandemieübung Event zweihunderteins kurz vor der Corona-Pandemie statt.
Bir pandemi sırasında aslında bir tür dünya diktatörü haline gelen adamın, dünyayı her zaman bu pandemilere hazırlayan kişiyle aynı kişi olması ilginç değil mi?
Ist es nicht interessant, dass der Mann, der während einer Pandemie tatsächlich zu einer Art Weltdiktator wird, die gleiche Person ist, die die Welt immer auf diese Pandemien vorbereitet?
Beşinci Bill Gates hükümetlere rüşvet veriyor.
Politikacı Sara Cunill, İtalya parlamentosunda Gates'in İtalya Cumhurbaşkanı'nı kontrol ettiğini ifşa etti.
Politikerin Sarah im italienischen Parlament, dass Gates den italienischen Präsidenten kontrolliert.
Nijerya parlamentosu üyeleri, hükümetin Nijerya nüfusunu aşı olmaya zorlaması halinde Gates'in on milyon dolar teklif ettiğini söyledi.
Mitglieder des nigerianischen Parlaments sagten aus, Gates habe zehn Millionen Dollar angeboten, wenn die Regierung der nigerianischen Bevölkerung Impfungen auferlegt.
Gates bunu yalanladı ancak Nijerya'ya yardım etmek için yetmiş dokuz milyon dolar ödemeyi kabul etti.
Gates sagte aber zu, neunundsiebzig Millionen Dollar zu zahlen, um Nigeria zu helfen.
Nijerya daha sonra aşılanmamış vatandaşlarının bankacılık hizmetlerine erişimini reddeden dünyadaki ilk ülke oldu.
Daraufhin wurde Nigeria das erste Land der Welt, das seinen ungeimpften Bürgern den Zugang zu Bankdienstleistungen verwehrte.
Altıncı Bill Gates, tüm doktorların patronu.
Ein Mann, der keinerlei medizinische Ausbildung hat, nie einen Patienten behandelte und nichts über medizinische Versorgung weiß, wurde zur weltweit führenden Gesundheitsbehörde ernannt.
Tıp eğitimi olmayan, daha önce hiç hasta tedavi etmemiş ve tıbbi bakım hakkında hiçbir şey bilmeyen bir adam, dünyanın önde gelen sağlık otoritesi olarak adlandırıldı.
Er schreibt Millionen von Medizinern vor, was sie tun dürfen und was nicht.
Milyonlarca tıp uzmanına ne yapıp ne yapamayacaklarını dikte ediyor.
Ein Mensch, der die meiste Zeit seines Lebens vor dem Computer verbracht hat, übernimmt heute die Ärztewelt und regiert unser Gesundheitssystem.
Hayatının büyük bir bölümünü bilgisayar başında geçiren bir kişi şimdi tıp dünyasını etkisiz hale getiriyor ve sağlık sistemimizi yönetiyor.
Yedinci Bill Gates, çiftçilerin yok edicisi.
Bill Gates finanziert zahlreiche Organisationen, die sich mit landwirtschaftlicher Entwicklung befassen, massiv Lobbyarbeit, ja sogar Korruption betreiben, zum Beispiel durch die Green Revolution in Afrika.
Bill Gates, tarımsal kalkınmayla ilgilenen, kitlesel lobi faaliyeti yürüten ve hatta örneğin Afrika'daki Yeşil Devrim yoluyla yolsuzluk yapan çok sayıda kuruluşu finanse ediyor.
Über diese N G Os übt Gates direkten Einfluss auf die globale Lebensmittel- und Landwirtschaftspolitik aus, vernichtet die gewachsene Bauernschaft und stürzt ganze Kontinente ins Verderben.
Gates, bu S T K'lar aracılığıyla küresel gıda ve tarım politikası üzerinde doğrudan etki yaparak yerleşik köylülüğü mahvediyor ve tüm kıtaları harabeye çeviriyor.
Sekizinci Bill Gates, tüm medyanın baş editörü.
Bill Gates haber ajanslarını ve medya şirketlerini kontrol ediyor. Bill ve Melinda Gates Vakfı onlara üç yüz milyon doların üzerinde bağışta bulundu. Buna C N N, N B C, N P R, P B S ve The Atlantic dahil olmak üzere Amerika'nın birçok önemli haber ağı dahildir. Bunlara ek olarak, aralarında İngiliz B B C, The Guardian, The Financial Times ve The Daily Telegraph'ın da bulunduğu çok sayıda etkili yabancı kuruluşun yanı sıra Le Monde, Fransa, Der Spiegel, Almanya ve L P, İspanya gibi önde gelen Avrupa gazeteleri de bulunmaktadır ve Al Jazeera gibi büyük küresel televizyon kanalları. Bu onun dünya çapındaki haberleri doğrudan manipüle etmesine olanak tanıyor.
Dokuzuncu Bill Gates, sağlık kontrolörü.
Bill Gates im Jahr zweitausend Amerikas größte Stiftung, die Bill und Melinda Gates Foundation.
Bill Gates iki bin yılında Amerika'nın en büyük vakfı olan Bill ve Melinda Gates Vakfı'nı kurdu. Toplam yirmi sekiz milyar dolar tutarındaki bağış, görünüşte yoksulluğun ortadan kaldırılması ve aşı geliştirilmesi için çeşitli kuruluşlara aktarıldı.
Spenden in Höhe von insgesamt achtundzwanzig Milliarden Dollar flossen an verschiedene Organisationen, vorgeblich für die Beseitigung der Armut und in die Entwicklung von Impfstoffen.
Bill Gates'in vakıfları aracılığıyla kendi sağlığın geliştirilmesi fikrini dayatması sorunludur.
Problematisch ist, dass Bill Gates durch seine Stiftungen seine Vorstellung von Gesundheitsförderung durchsetzt. So investiert die Gates-Stiftung vor allem in technische Maßnahmen gegen Infektionskrankheiten, zum Beispiel in Impfkampagnen und die Verteilung von Medikamenten.
Gates Vakfı öncelikle bulaşıcı hastalıklara karşı teknik önlemlere, örneğin aşılama kampanyalarına ve ilaç dağıtımına yatırım yapıyor. Medico International, yardım kuruluşundan Thomas Gebauer gibi sağlık uzmanları, bunun diğer önemli görevlerin, örneğin yoksul ülkelerde işleyen sağlık sistemlerinin geliştirilmesi gibi, ihmal edildiği anlamına geldiğini eleştiriyor.
In armen Ländern.
Bill Gates'in kişisel fikirleri ve mali nüfuzu onun küresel sağlık kontrolünün yolunu açıyor.
Weg zu seiner globalen Gesundheitskontrolle.
onuncu Bill Gates, sahte etin babası.
Bill Gates sentetik et yetiştirmek için laboratuvarlar kuruyor. Bunun küresel olarak yetersiz beslenmeye karşı koymayı amaçladığı söyleniyor. Ancak sonuçta bu sahte et, doğal hayvancılığın yerini alıyor. İnsanlık hem kendi kendine yetme yetisini kaybetmekle kalmıyor, hem de bu sahte etin yol açtığı sağlık zararlarına karşı savunmasız kalıyor.
on birinci Bill Gates, genetik manipülatör.
Bill Gates yüz binlerce dönüm tarım arazisi satın alarak onu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük tarım arazisi sahibi yapıyor. Bill Gates, çok sayıda aşırı toksik böcek ilacı kullanarak genetiği değiştirilmiş bitkiler yetiştiriyor. Özellikle protein içeriği yüksek olanlar. Bu durum uzun vadede sadece tarım arazilerinin tahrip olmasına neden oluyor. Ayrıca çok eski zamanlardan beri uygulanan doğal büyükbaş hayvancılık da yerinden ediliyor ve köylülük endüstriyel tarım lehine mahvediliyor.
on ikinci Bill Gates, biyolojik silah üreticisi.
Bill Gates, sözde sıtmayı ortadan kaldırmak için milyonlarca sivrisineğin genetiğini değiştirdi ve serbest bıraktı. Gerçekte ise bunu biyolojik silah olarak, yani insanlara, hayvanlara ya da bitkilere zararlı ya da genlerini değiştirici maddeler enjekte etmek için kullanmıştır.
on üçüncü Bill Gates, insanların gözetmeni.
Dünyayı gözetleme kameralarıyla gözetleme planı kötü bir bilim kurgu filminin senaryosu gibi görünse de, tüm gezegeni gerçek zamanlı olarak izleme projesi, büyük ölçüde Bill Gates'in sağladığı fon sayesinde gerçek bir proje.
Finanzierung durch Bill Gates zurückzuführen ist.
Washington merkezli EarthNow, kullanıcılarına sadece bir saniye gecikmeyle neredeyse anında video geri bildirimi sağlamak için atmosferimize beş yüzden fazla uydudan oluşan bir ordu fırlatmayı planlıyor.
Videofeedback mit nur einer Sekunde Verzögerung zu bieten.
Yakında gezegenin neredeyse her köşesi, hükümetler ve büyük şirketler adına insan faaliyetlerini canlı olarak yayınlayabilen video gözetim uyduları tarafından izlenecek.
Große Unternehmen live zu übertragen.
Dünya gözlemi, mali mafya adına gizli servislerin ve askeriyenin klasik bir alanıdır.
Im Auftrag der Finanzmafia.
Ayrıca füze fırlatma rampaları, nükleer test alanları ve terörist kampları hakkında da casusluk yapıyorlar. Başka bir deyişle, tüm dünyanın aralıksız video gözetimi.
On dördüncü Bill Gates, hasta yapıcı.
Bill Gates, obezite, diyabet ve benzeri gibi sağlığa neden olan etkilerle ilgisi olan belirli endüstrilere yaptığı yatırımlar aracılığıyla milyarlarca dolar kazanıyor.
Bill Gates erwirtschaftet Milliarden durch Kapitalanlagen in bestimmte Industriezweige, die allesamt etwas mit Krank Auswirkungen zu tun haben, wie Übergewicht, Diabetes und dergleichen. So hält die Gates Stiftung Aktien von Coca-Cola, an den Nahrungsmittelkonzernen PepsiCo, Unilever, Kraft Heinz, Mondelez und Tyson Foods, an den Alkoholkonzernen Anheuser-Busch und Pernod.
Örneğin Gates Vakfı Coca-Cola'da, gıda şirketleri PepsiCo, Unilever, Kraft Heinz, Mondelez ve Tyson Foods'da, alkol şirketleri Anheuser-Busch ve Pernod'da hisse sahibidir. Sağlık uzmanı Thomas Gebauer neredeyse sapkın bir iş bölümünden söz ediyor.
Gesundheitsexperte Thomas Gebauer spricht von einer fast schon perversen Arbeitsteilung. Gates verdient nämlich doppelt.
Gates iki kez kazanıyor, bir yandan hastalıklara neden olarak, diğer yandan da, sağlık papası olarak onları tedavi ederek.
Zum einen als Verursacher von Krankheiten und zum anderen als Gesundheitspapst mit deren Behandlung.
on beşinci. Bill Gates, iklim kafa karıştırıcısı.
Bill Gates, C O iki seviyelerini azaltmak için atmosferden karbondioksit çıkarmaya yönelik bir projeyi destekliyor.
Des C O zwei Gehalts.
Ayrıca Harvard Üniversitesi'nde atmosfere toz üfleyerek güneş ışınlarını uzaya geri yansıtmayı amaçlayan bir projeye de destek veriyor.
Indem Stäube in die Atmosphäre eingeblasen werden.
Bu sayede güneş ışığının topraktan uzak tutulması sağlanarak serinletici bir etki elde edilir.
Effekt erreicht werden.
Bu, tamamen bir aldatmaca olduğu kanıtlanmış olan küresel ısınmanın bilgisayar simülasyonu ile kanıtlanmıştır.
Hat.
on altıncı. Bill Gates dijital köle kimlik kartı yaratıyor.
Bill Gates dünyadaki tüm hükümetleri dijital kimlik kartlarını zorunlu hale getirmeye çağırıyor.
Bill Gates drängt, alle Regierungen der Welt digitale Ausweise verpflichtend einzuführen.
Bu dijital kimlikler aracılığıyla insanlar en ince ayrıntısına kadar kontrol edilebiliyor ve şartlandırılabiliyor.
Durch diese digitalen I Ds können Menschen bis ins Detail kontrolliert und konditioniert werden. Das heißt, Zutritt zu Gebäuden, Erwerb von Eigentum, Nutzen von Dienstleistungen und dergleichen kann oder restriktiv erlaubt werden, je nach Möglichkeiten der Regierung.
Bu, binalara erişim, mülk edinimi, hizmetlerden yararlanma ve benzerlerine kişinin rejime bağlılığına bağlı olarak olumlu veya kısıtlayıcı bir şekilde izin verilebileceği anlamına gelir. Bu, zalim mali mafyanın insanları ağ bağlantılı bir hapishanede köle gibi tutmasına olanak tanıyor.
Das ermöglicht der tyrannischen Finanzmafia, die Menschen wie Sklaven in einem vernetzten Gefängnis zu halten.
Sonuç.
Parlayan her şey altın değildir sözü Bill Gates için de geçerli.
Nicht alles Gold, was glänzt, trifft auch auf Bill Gates zu. Mehr noch, wie glänzend die Fassade erscheint, das heißt, wie tugendhaft Fassade von Bill Gates gibt, desto dunkler ist die Realität dahinter, sodass er eigentlich als einer der übelsten Verbrecher gesucht werden müsste.
Dahası, dış görünüş ne kadar parlak görünürse, yani Bill Gates ne kadar erdemli ve hayırsever görünürse, arkasındaki gerçek o kadar karanlık olur. Bu yüzden onun aslında en kötü suçlulardan biri olarak aranması gerekir.
Diese wichtige Erkenntnis der komplementären Gegenpoligkeit beim Schein und Sein lohnt es sich, bei der Einschätzung weiterer Wohlverbesserer bewusst zu bewahren, zum Beispiel bei Umwelt-, Klima- oder
Görünüş ve gerçekliğin birbirini tamamlayan karşı kutupluluğuna ilişkin bu önemli farkındalık, örneğin çevre, iklim veya enerji politikalarında diğer iyilikseverleri değerlendirirken akılda tutulmaya değerdir.